Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Outlast'ın 3. bölümüyle sizlerleyiz. Daha önceki çektiğim Outlast videolarına ulaşmak isterseniz sağ ya da sol altta butonumuz olacak veya kanalımıza gidebilirsiniz. Orada oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi 3. bölümüyle devam edeceğiz. Dilerseniz daha fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Allah Allah, en son çektiğimizde buraları falan geçmiştim ama ben biraz oyunun sesini kısayım da. Oğlum çok ses var lan. Oyunun sesini kısalım şuradan. Options. Volume. Oha, oyunun sesine bak. Şimdi ne yapıyordum? 2 saat burayı bir daha oynattır. Ananı sikeyim. Gölgemden korktum ya. Bakalım. Buradan geçiyorum. Önüme bir şey çıkacak. Amına kodum. Siktir. Orospu seni. 3 dakika boşuna aradık ya. 3 dakika. Bu oyunun sesini kıstığım halde niye bu kadar çok geliyor ya? Volüm. O kadar da kısmayalım. Heyecanı gitmesin. Seslenme güzel. Sesimiz güzel gidiyor. Haydi bismillah. Yeni maceraya başlıyoruz. E, X. Bu kadar rahat mı? Çıkabiliyoruz mu? Aa, çıktık. Ananı satayım. Ben buraları hatırlamıyorum. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sakin. Şunu bir kapat. Ha, anahtar burada ya. Sokacağım, 2 saattir arıyoruz ya. Al bunu da. Şimdi var ya, çıkınca orayı açacağız, orayı.
Aç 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 aç. Kapat kapıyı da. Aha. Hadi bismillah. Nereye gidiyoruz? Ananı sikeyim. Siktir git. Siktir git. Orospu çocuğu. Siktir git ana. O neydi lan? Lan nereye siktir git ama. Mecbur oraya gideceğiz. Sike sike oraya gideceğiz. Ghost Rider ne amına koyayım ya? Neredeyiz? Neredeyiz lan hakikaten? Heh. Çık buradan. Ne oyun ama ya. Yanlış yere mi gidiyoruz lan? Dur bakalım. Orada bir şey var mı? Oradan ineceğiz herhalde ya. Gitmesin hemen. Ay ananı sikeyim. Çık bakalım. Merdiven çıkacağız. Oğlum bu kadar saçma oynamadım bu oyunu ya. Mal mal takılıyorum. Hadi. Ondan. Dur bakalım. Bundan düştüm amına.
Çık bakalım oraya. Sen kimsin? Get out'umu mecbur oyunu bitirmek için oynayacağım amına koyayım. Biz yokken güncelleme mi attınız ya? Bir siktir git. Sen yoluna ben yoluma. Şu oyunu niye bu kadar karanlık yapmışlar ya? Hello. Dur, oradan geldik. Bu ne yapıyor lan o? Lan insan şuraya kapı yapar. Buradan gideceğiz herhalde. Başka yolu yok. Ananı sikem, burada bir şey var. Amına kodumu. Bekle. Burada bir şey var. Siktir git. Bir yere girmem lazım. Ananı sik. Oğlum bir siktir git. O orospu çocuğu. Siktir git. Lan hiçbir şey göremiyorum lan. Lan hiçbir bok göremiyorum. Lan yıldırım çak, yıldırım, yıldırım çak. Ha buradan, buradan, buradan. Git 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 git. Ne oldu lan amına kodum. Ya sikeyim. Bir yere girmem lazım artık. Ne olmuş lan bura? Buradan gireceğiz. Hiç girmek istemiyorum.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet.
Hey, what's up man?
Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, revelation is at hand.
Oğlum burası çok karanlık mı? Oo. Merhaba. Ben sana yanına gelmeyeyim. Şuralara bakalım. Mecbur karanlık yerlerden gireceğiz. Oğlum buralar ne? Oraya gireceğiz. Ananı sikeyim, siktir git ya. Var ya gram bir şey gözükmüyor. Biraz daha aydınlık yapaydınız. Bakalım. Ha bak şu işte ya. Şu görüntü ya. Ananı sikerim, siktir git. Buralarda bir şey var. Buralarda bir şeyler var. Atla, atla koçum.
Şuradan geldim.
Nearly here.
Burada
Cross from the upper floors.
gideceğiz. Oğlum nereye gidiyorsun sen? Bunda da bir cacık yok. Aa, buradan giriyoruz. Hakikaten giriyoruz buradan. Onun. Aha aha. Nasıl alacağım? O anahtarı almam lazım. Sana bir şey mi? O anahtarı almam lazım bir şekilde. Bir şekilde almam lazım. Selam. Ananı sikerler. Gireceğim mi acaba? Lan R'ye bas R. Pili kalmamış, yarrağı yedik. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Gideyim, ananı sikerler. Siktir git, siktir git. Siktir git, gülme. Amını sokarım. Şuradaydı benim. Şurada bir yerdeydi. Koy, koy. Ananı satayım. Kaç tane alacağım? Oğlum kaç tane alacağım? Şaka mısın sen?
Al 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 al. Ya siktir git. Siktir git. Al bunu. Al. Al lan. Başka kaldı mı? Mecbur şey yapacağım. Böyle giriyoruz mu? Dur buradan aldık. Şey yapacağım. Mecbur açacağım ki çıkayım. Yoksa hapı yuttuk. Oraya gitmem lazım. Kahpe burada. Nasıl yapacağız? Lan lan kendi üstünü kapat. Kapat. Allah aşkına daha bir tane daha alacağım. Onu nereden bulacağım? Ha, burayı ilk defa görüyorum. Burada bir yerde olması lazım. Burada buldum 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 buldum. Gel ananı sikeyim. Kaç kaç. Kaç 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 kaç, kapat şunu, şunu kapat. Siktir git şimdi. Çabuk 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 çabuk. Onu alacağım. Onu nereye sok? Çabuk çabuk. Çabuk al al al. Çabuk. Aa! Anahtar? Anahtar? Anahtar gitti.
Ulan ya. Adam pes etmiyor ya. Pes etmiyor ya. Ben ne yapacağım amına koyayım? Mecbur aşağı ineceğim herhalde. Çıkış yok. Amına koyayım, çıkış yok. O kesin buraya düştü ha. Kesin. Ben bir şey diyeyim mi? Kesin buraya falan bir yere düştü. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Naneyi yedik. Buradan değil. Ya bu kadar. Aha buldum lan. Orospu. Buradan ilerliyoruz mu? Burası değil. Bu anahtarı şimdi nereye sokacağız? O var. Buradan geldiğine göre. Surprise. Hadi lan gel. Yiyorsa gel lan. Gelme lan, gelmez. <laughs> Acaba burayı mı yapacağız lan? Yok, burası da değilmiş. Bir kafa daha vur. Siktir git, vurma lan la. Bu atlayabiliyor mu lan burada? Yok. Ha! Şimdi çıkalım. Oraya mı atlayacağız? E nasıl atlayacağız amına koyayım? Biz Süpermen miyiz? Dur bakalım. Oraya nasıl atlayacağım lan?
Aha! Tut lan. Tuttu. Tuttu. Şimdi sıradaki serüven. Bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Burası ne lan? Ne olmuş lan buraya? Burada da bir şey var. Burada banka bir şey var. Buradan gideceğiz. Tut lan, tut tut tut. Bu kadar tuttum, burayı mı tutamayacaksın? Şuradan bir çıkalım. Ne oluyor amına koyayım ya? O ne ya? Yine düşürdüler. Sırf oyunu uzatmak için var ya. Neredeyiz amına koyayım? Ha, buradan nasıl çıkacağız? Çık buradan. Çık. Çıktık. Deliğe dikkat. Hello. Şu anda bir sıkıntımız yok. Bu ne? Hala. Ya o kadar kapıyı açmışız. Burası nasıl açılmıyor ya? Siktir git. Oradan geldi. Merhaba. Şuradan bir pil alayım. Bitme bitme. Tepelere bakalım. Tepelerde çıkış noktaları var. Na, açacağım mı? Ananı sikeyim, açmıyorum, açmıyorum. Açmıyorum, devam edin. Devam edin. Devam edin, açmıyorum. Ne oluyor lan? Neredeyiz biz?
Dur şuradan bir girelim. Oğlum mecbur. Aa, ne oluyor? No, selam millet. Sıkıştırdılar beni. Şurayı bir kapatalım. Ulan korkunun ecele faydası yok. Gidiyorum lan. Bekle bekle. Mecbur gideceğiz anasını. Ya seve seve. Oradan gidiyorum artık. Ya hayırdır? Hayırdır beyler? Ne var lan? Allah Allah. Burası ne, ayin mi yapmışsınız burada? 2 saattir çemberimde Gülo'yu oynuyorum ya. Evet, sadece bir işaret. Bir dakika, ben onların kapısını açmıştım. Burasıydı herhalde. Dur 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 dur. Burası değil. Şimdi gel sen. Aa, burası ne lan? Dur bakalım. Bir daha bakayım. Burada değil, oradan yapacağım mecburen. Dur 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 dur. Hadi şurayı da bir geçeyim, bitireyim şu videoyu. Bitireyim şu videoyu hadi. Çemberimde. Ha, burada arkadan sesler geliyor. Uf, oğlum 40 dakika oldu ya. Sakince koş. Koş, tut lan. Tut lan, tut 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 tut. Lan hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır. Hadi hadi. Yarra yedik. Kamera gitti. Kamera gitti. Ben nereden buradan gideceğiz ama? Sokmuyor. Kameramız yok ki, mecbur buradan devam edeceğiz. Sikeyim ya. Yapacak bir şey yok. Aşağı ineceğiz. Ben bu videoyu burada bitireyim. Yoksa kalbime inmeyecek. İkincisini devam ettiririz veya bu videoyu kaç kısım kısım keseyim mi? Yok neyse ya, kesmeye gerek yok. Bir şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Outlast'ın 3. bölümün sonuna geldik. 4. bölümle sizlerle olacağız inşallah bir dahaki seferlere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi size kalmış tabii ki de. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler, iyi günler, iyi oyunlar.